Merhaba arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok seveceğiniz muzlu kokostar yapacak üç malzemeli. Çaylarınızın yanına, kahvelerin yanına, ani gelen misafirlerinize hemen yapabileceğiniz bir tatlı çeşidi arkadaşlar. Malzemelerimizi sayalım. iki adet muzum var. bir buçuk su bardağı Hindistan cevizi, bir buçuk yemek kaşığı da kakao var. Hindistan cevizini kontrollü ekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar muzumuzu soyuyorum. Çatalla iyice ezeceğim. Muzumuzu iyice ezdim arkadaşlar. Olgunlaşmış muzlarla daha güzel oluyor arkadaşlar. Üzerine bulayacağımız çikolatamı da sıcak suyun üzerine tabağa koyuyorum. Cezvemin üzerine koyacağım arkadaşlar. Çikolatamızı erimeyi bekleyelim. Bu sırada da hemen yapalım. Muzlarımız da eridi. Ezdim iyice. Hindistan cevizini de koyuyorum. Bir buçuk yemek kaşığı kakaomu da koyuyorum.
Hindistan cevizini kontrollü ekleyelim arkadaşlar. Muzun büyüklüğüne göre değişebilir. Arkadaşlar kokostar hamurum da hazır malzeme. Elimizde şekillendirelim. Şeklini kendiniz isteğinize göre yapabilirsiniz. Çikolataya da bandıracağım arkadaşlar. Kamera arkasında yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kokostarlarım hazır. Buzdolabında bekleteceğim. Bazılarını da bitter çikolatalı yaptım arkadaşlar. Buzdolabıma götürüyorum, dinlendireceğim. Arkadaşlar muzlu kokostarlarım hazır. Dolapta dinlendirdi. Dondu hem de. Servisimizi yapalım. Arkadaşlar üzerine de çikolata sostan sıkıyorum. Arkadaşlar servisimi de yaptım. Şöyle arkadaşlar, isterseniz sade de yapabilirsiniz. Kakao koymadan. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup daha değişik tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.